Sadece 163 bin kilometre karelik bir alana sıkışmış olan Surinam, Güney Amerika'nın en küçük ülkesi unvanını taşıyor. Hatta Uruguay'dan bile daha küçük. Ancak büyüsü boyutunun çok ötesine uzanıyor. Burada zarafet çekicilikle buluşuyor ve kadınlar zahmetsizce büyüleyici bir cazibe yayıyor. Acaba Surinam, maceranın romantik bir dokunuşla iç içe geçtiği o özel destinasyon olabilir mi? Sürprizlerle dolu bu topraklar, aynı zamanda Hollanda'da oynarken dünyayı büyüleyen olağanüstü futbol yeteneklerine de hayat verdi. Ama işin yüzeyde görünen kısmından çok daha fazlası var. Bizimle birlikte Surinam'ın harikalarını keşfetmeye çıkın. Kıtanın en gizli saklı kalmış sırrı sizi şaşırtmaya hazır. Güney Amerika'nın kuzeydoğu köşesine gizlenmiş Surinam, keşfedilmeyi bekleyen saklı bir hazine gibidir. Küçük yüzölçümüne rağmen bu ülke, kültürel çeşitlilik, el değmemiş doğa ve büyüleyici tarihiyle kıtanın geri kalanından ayrılır. Surinam, komşusu Guyana ile birlikte benzersiz bir ayrıcalığa sahiptir. Latin Amerika'nın parçası sayılmayan sadece iki Güney Amerika ülkesinden biridir. Bunun nedeni, köklerini Britanya ve Hollanda sömürge geçmişinden almasıdır. Bu geçmiş, Surinam'ı Fransız Guyana'sını da içine alan ve Guyana Üçlüsü olarak bilinen kültürel açıdan zengin bölgeye bağlamaktadır. 163 bin kilometre karelik yüzölçümüyle Surinam, Güney Amerika'nın en küçük ülkesi olup Uruguay'dan bile daha küçüktür. Küresel ölçekte 195 ülke arasında 90. sırada yer alır. Ancak nüfusu dikkat çekici derecede mütevazıdır. Yaklaşık 630 bin kişilik nüfusuyla Lüksemburg ya da Komor adalarından daha az, Surinam huzurlu bir kaçış noktası gibi hissettirir. Nüfusun büyük kısmı hareketli başkent Paramaribo çevresinde yaşarken, ülkenin geniş bölgeleri el değmemiş ve gizem dolu kalır. Kilometre kare başına 4 kişiden az nüfus yoğunluğuyla Surinam, huzurlu manzaralar ve doğayla eşsiz bir bağ sunar. Gelin, bu olağanüstü ve az bilinen ülkenin gizli güzelliklerini birlikte keşfedelim. Kültürel açıdan böylesine canlı ve çeşitlilikle dolu bir toprakta, Surinamlı kadınlar bu zengin mirasın ve tarihin yaşayan yansımasıdır. Birçoğu Afro-Surinam ve Java kökenli topluluklardan gelirken, kimileri yerli halkların ya da karma kökenlerin izlerini taşır. Bu eşsiz kültürel harman sadece görünümlerini değil, aynı zamanda misafirperver ruhlarını da şekillendirir. Surinamlı kadınlar, ülkenin çok kültürlü yapısını yansıtan büyüleyici fiziksel özelliklere sahiptir. Koyu tenleri, afro dokulu ya da dalgalı saçları ve etkileyici bakışlarıyla doğal güzellikleri adeta kendiliğinden büyüleyicidir. Vücut yapıları genellikle daha kıvrımlıdır ve Afrika, Java ve yerli etkilerinin uyumlu birleşimini yansıtır. Onları Güney Amerika'daki diğer kadınlardan ayıran da işte bu nadir ve farklı görünümüdür.
Fakat cazibeleri yalnızca görünümleriyle sınırlı değildir. Sıcaklıkları ve içten misafirperverlikleriyle tanınan Surinamlı kadınlar, ziyaretçileri kolayca evlerinde hissettirir. Açık yürekli tavırları çoğu zaman kalıcı bir etki bırakır, kısa karşılaşmaları bile unutulmaz anılara dönüştürür. Dil, onların hayatında önemli bir rol oynar ve ülkenin çeşitliliğini yansıtır. Pek çok Surinamlı kadın çok dillidir. Hollandaca, İngilizce, Java dili ve Surinam Kreol dili başta olmak üzere birden fazla dil konuşurlar. Bu yetenek onları sadece zengin tarihleriyle bağlamakla kalmaz, aynı zamanda farklı kültürlerden insanlara da eşsiz bir açıklık kazandırır. Özellikle Surinam'ın en büyük etnik gruplarından biri olan Çava topluluğunda kadınlar kültürel köklerine sıkı sıkıya bağlıdır ve çoğu zaman dini kimliklerden çok miraslarını ön planda tutarlar. Bu derin bağ, Surinam'ın sömürge geçmişi ve Hollanda etkilerinin kalıcı bir mirasıdır. Peki siz Surinamlı kadınlar ve onların büyüleyici kültürü hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi aşağıda paylaşın ve gelin birlikte bu inanılmaz ülkeyi keşfetmeye devam edelim. Çoğu Güney Amerika ülkesi Latin mirasını paylaşırken, Surinam büyüleyici bir istisna olarak öne çıkar ve Karayipler ile daha güçlü bağlar kurar. İngilizce konuşulan Karayip ülkeleriyle olan kültürel ve tarihi bağları Surinam'ı Güney Amerika ile adalar arasında eşsiz bir köprü haline getirmiştir. Bir zamanların Hollanda sömürgesi olan Surinam, doğal olarak 1995 yılında Karayip Topluluğu katılmıştır. Bu bölgesel organizasyon, ekonomik işbirliğine, kültürel alışverişe ve ortak bir ilerleme vizyonuna odaklanır. CARICOM aracılığıyla Surinam, Güney Amerika köklerini, Karayiplerin canlı değerleri ve gelenekleriyle harmanlayarak bir Karayip kimliği benimsemiştir. Bu Karayip yönelimi spora da yansır. Surinam'ın milli futbol takımı, Güney Amerika'nın CONMEBOL organizasyonu yerine Kuzey, Orta Amerika ve Karayipler Futbol Konfederasyonu, CONCACAF altında mücadele eder. Bu durum, ülkenin Karayiplerle olan derin bağlarını yansıtır. Ancak Surinam'ın futbol etkisi bununla sınırlı değildir. Birçok Surinamlı futbolcu Hollanda'da dikkat çekici başarılar elde etmiştir. Bu da ülkenin sömürge geçmişine bir göndermedir. Nigel de Jong, Georginio Wijnaldum ve Ruud Gullit gibi yıldızlar köklerini Surinam'a dayandırır ve ülkenin Hollanda futboluna kalıcı katkısını gözler önüne serer. Hatta 2009 yılında FIFA raporu Hollanda Eredivisie'de Surinam kökenli yaklaşık 150 oyuncuyu vurgulamış, bu da Surinam'ın küresel futbol mirasının kanıtı olmuştur. Kültürel kimliğinin ötesinde CARICOM üyeliği Surinam'a somut avantajlar sunar. Ticaret fırsatlarının genişlemesinden, iklim değişikliği ve afetlere karşı direnç gibi kritik konularda bölgesel işbirliğine kadar. Bu bağlantılar Surinam'ın ekonomisini ve diplomatik etkisini güçlendirir, ülkeyi Karayiplerin işbirlikçi ağına sağlam şekilde bağlar.
Şimdi Surinam'ın başka bir yönünü keşfetmeye hazır mısınız? Kızarmış pilav ve tostun havaya yayılan karşı konulmaz kokusunu hayal edin. Ama mutfağa dalmadan önce küçük bir ricamız var. Eğer yaptıklarımızı seviyorsanız, abone ol tuşuna basın ve bildirim zilini açın. Bu küçük hareket, bize heyecan verici içerikler sunmaya devam etmemiz için ilham veriyor. Anlaştık mı? Surinam'da yemek sadece bir öğün değil, ülkenin çeşitlilik dolu kültürel mirasının canlı bir kutlamasıdır. Her tabak bir hikaye anlatır. Hint, Çava, Afrika ve yerli geleneklerinden gelen tatları bir araya getirir. Surinam mutfağı, her lokması yüzyıllara dayanan kültürel kaynaşmayı yansıtan unutulmaz bir damak yolculuğu sunar. Surinam yemeklerinin temel taşlarından biri, nohut unundan yapılan yumuşacık Hint ekmeği rotidir. Geleneksel olarak tavuk veya patates gibi baharatlı köri çeşitleriyle servis edilir. Hem keyifli hem de lezzetli olan bu yemek elle yenerek doyumsuz bir deneyim sunar. Bir parça roti koparıp özenle hazırlanmış köriyi almayı hayal edin. Basit ama tatmin edici. Java topluluğundan gelen nasi goreng, yani kokulu kızarmış pilav öne çıkar. Tatlı soya sosu kecap manis, sotelenmiş sebzeler ve yumuşak et parçalarıyla hazırlanır. Hafif karamelize lezzetiyle hem doyurucu hem de eşsizdir. Surinam'ın Afrika etkileri ise pom yemeğinde parlar. Ekmek ağacından yapılan ve baharatlı etle harmanlanan bu fırın yemeği, nişastalı dokusu, parlak narenciye aromaları ve zengin baharatlarıyla özellikle özel günlerde ve aile buluşmalarında tercih edilir. Atıştırmalık sevenler için bakbanağın vardır. Dışı çıtır altın renginde, içi yumuşak ve tatlı kızarmış muz püresi. İster garnitür, ister atıştırmalık olarak mükemmel bir seçenektir. Deneyimi tamamlamak için yemeğinizi Surinam'ın milli içeceği Parbo birası ile eşleştirin. Tropikal iklim için mükemmel, ferahlatıcı ve hafif bir içki. Alkolsüz bir seçenek mi tercih ediyorsunuz? Ananas veya portakal gibi taze meyve suları sıcaktan kaçmak için serinletici bir mola sunar. Peki siz ilk olarak hangisini denemek isterdiniz? Roti, nasi goreng mi yoksa buz gibi bir parbo bira mı? Yorumlarda bize yazın ve Surinam kültürüne dair daha lezzetli keşifler için takipte kalın. Surinam'da geleneksel kıyafetler, ülkenin çok kültürlü mirasının canlı bir yansımasıdır. Afrika geleneklerinden ilham alan Afro-Surinamlı giysilerden, Java topluluğunun zarif kıyafetlerine kadar Surinam'ın giyim kültürü, direnişin, kimliğin ve gururun hikayelerini anlatır. Afro-Surinamlı kadınlar için koto, uzun, kat kat etekten ve bol bir bluzdan oluşan kıyafet, sadece bir giyim tarzı değil, aynı zamanda kültürel bir simgedir. Sömürge dönemlerinde doğa koşullarından korunmak için tasarlanan koto, zamanla mirasın ve güçlenmenin sembolü haline gelmiştir. Buna eşlik eden angisa, yalnızca bir başörtüsü değil, adeta sessiz bir dildir. Angisa'nın katlanış şekli ruh halini, medeni durumu ya da hatta düşünceleri ifade eden gizli mesajlar taşır.
Koto ve Angisa birlikte Afro-Surinamlı topluluğun atalarını onurlandırır ve onların mücadele ile özgürlük yolculuğunu kutlar. Festivallerde ve törenlerde giyilen bu kıyafetler tarihe ve geleneğe derin bir bağlılığı yansıtır. Her parça sevgi ve özenle işlenmiştir. Benzer şekilde Surinam'daki Java topluluğu da kültürel köklerini geleneksel kıyafetleriyle yaşatır. Kadınlar genellikle sarong ve kebaya giyer. Sarong, batik desenli ve doğadan ilham alan motiflerle süslü bir sarmal etektir. Kebaya ise ince işlemelerle bezenmiş, vücuda oturan zarif bir bluzdur ve nesiller boyu süregelen el işçiliğini gözler önüne serer. Dini bayramlarda ve aile kutlamalarında Java kadınları bu kıyafetleri gururla giyer, kültürel kimliklerini ve ata topraklarıyla bağlarını pekiştirir. Canlı renkler ve detaylı desenler, neşeyi, birliği ve Surinam'ın çok kültürlü mirasının kalıcı ruhunu yansıtır. Peki siz Surinam'ın geleneksel kıyafetleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın ve daha fazla kültürel keşif için takipte kalın. Surinam'da müzik ve dans yalnızca birer eğlence biçimi değil, ülkenin ruhunu yansıtan, kökleri çok kültürlü mirasına dayanan canlı birer ifadedir. Surinam müziği, Afrika, Endonezya, Hindistan ve yerli toplulukların etkilerini kusursuz bir uyumla harmanlar. Hem çeşitliliği hem de ahengi içinde barındırır. Bu müzik mozaiğinin kalbinde davullar, tefler ve marakaslar gibi geleneksel çalgılar vardır. Özellikle Afro-Surinamlı kültür büyük izler bırakmıştır. Maroon topluluğuna ait geleneksel bir enstrüman olan Apintie davulu, törenlerin ve kutlamaların vazgeçilmezidir. Ritmi, ataların topluluklarını bir araya getirmek için kullandıkları müziğin yankısını günümüze taşır. Java topluluğu sayesinde Surinam müziğine Endonezya etkileri de katılmıştır. Gonglar ve metalofonlardan oluşan gamelan topluluğu, müziğe dingin ve melodik bir boyut ekler, ritmik çeşitliliği zenginleştirir. Afro-Surinamlı kültürün en canlı ifadelerinden biri Kawina dansıdır. Enerjik ve topluluk ruhunu yansıtan bu dans, hızlı hareketleri ritmik davul eşliğinde ve karşılıklı şarkılarla birleştirir. Tarih boyunca önemli dönüm noktalarını kutlamak ve toplumsal bağları güçlendirmek için sergilenen Kawina, bugün de kültürel festivallerin merkezindedir ve coşkusuyla insanları bir araya getirir. Surinam müziği sadece geleneği yaşatmakla kalmaz, zamanla da değişir. Reggae, kalipso ve Karayip soca ritimlerinden aldığı ilhamla modern bir sentez yaratır. Bu dinamizm, ülkenin kültürel zenginliğini bir kez daha ortaya koyar. Apintie davulunun hipnotik vuruşlarından, Kawina dansının birleştirici ruhuna kadar Surinam müziği, hayatın ve mirasın gerçek bir kutlamasıdır. Bu Güney Amerika hazinesini benzersiz kılan ritimlere ve hikayelere daha da derinlemesine bakmak için takipte kalın. Peki Surinam müziğinin hangi yönü sizi daha çok etkiliyor? Düşüncelerinizi aşağıda yorumlarda paylaşın.
Havai fişeklerle parlayan bir gece gökyüzüne, ışıklarla süslenmiş caddelere ve sevinçle dolu havaya adım atın. İşte bu Diwali, yani Işık Festivali'dir. Surinam'ı rengarenk bir uyum içinde birleştiren bu kutlama, ülkenin en coşkulu anlarından biridir. Halkın önemli bir kısmı köklerini Hindistan'a dayandırdığı için bu festival derin bir kültürel anlam taşır. Surinam farklı etnik kökenlerin ve geleneklerin bir potada eridiği bir ülke olsa da, Diwali tüm ülkeyi aydınlatan ulusal bir etkinlik olarak öne çıkar. Surinam'daki Diwali'nin kökleri, ataları 19. yüzyılda Hollanda sömürge döneminde sözleşmeli işçi olarak gelen Hintli topluluğa dayanır. Bu insanların torunları miraslarını canlı tutarak Diwali'yi en değerli geleneklerinden biri haline getirmiştir. Böylece binlerce kilometre ötede olsalar bile ata topraklarıyla güçlü bir bağ kurmayı sürdürmüşlerdir. Diwali sadece bir kutlama değildir. Işığın karanlığa, iyiliğin kötülüğe karşı zaferini simgeleyen bir bayramdır. Hindu mitolojisine dayanan bu festival, şeytan kral Ravana'yı yendikten sonra Lord Rama'nın geri dönüşünü hatırlatır. 5 gün boyunca aileler bir araya gelerek direniş, adalet ve umut gibi değerleri onurlandırır. Doğruluğun ve inancın gücünü yayan bir mesaj sunar. Surinam'ın dört bir yanında evler, binlerce yağ lambası, diya ve ince süslemelerle ışıldar, sıcak ve davetkar bir atmosfer yaratır. Bu lambaları yakmak, zenginlik tanrıçası Lakshmi'ye bir adanış biçimi olduğu kadar, aileleri dua etmede birleştiren kutsal bir gelenektir. Diwali sırasında birlik duygusu elle tutulur hale gelir. Komşular ladu ve gulab jamun gibi tatlıları paylaşarak topluluk ruhunu pekiştirir. Diwali'nin kökeni Hindu inancına dayansa da, Surinam'da kutlamalar her kesimden insan tarafından benimsenir. Bu durum ülkenin olağanüstü kültürel çeşitliliğini ve dayanışmasını gözler önüne serer. Surinam'ın mimarisi çok kültürlü mirasının hikayesini anlatır. Her bina, tarihin ve geleneğin bir parçasını taşır. Hareketli başkentteki sömürge yapılarından kırsalda saklı ahşap evlere kadar, Surinam'daki mimari yüzyıllar boyunca ülkenin kimliğini şekillendiren kültürlerin bir yansımasıdır. Başkent Paramaribo, bu zengin mirasın mükemmel bir yansımasıdır. 2002 yılında UNESCO Dünya Mirası listesine alınan şehir, eşsiz mimarisiyle geçmişe açılan bir pencere sunar. Şehir, Avrupa ve yerel etkilerin birleşimini sergileyen Hollanda sömürge evlerinden oluşan bir mozaiktir. Sivri çatılar, beyaz ahşap cepheler ve ince işçilikle dikkat çeken bu evler, yüzyıllar boyunca süren Hollanda sömürge dönemine aittir. Hollandalı yerleşimciler, Surinam'ın tropikal iklimini göz önünde bulundurarak yüksek tavanlı, geniş verandalı ve güneşi yansıtan beyaz duvarlı evler tasarlamış, böylece Avrupa tarzını yerel pratiklerle harmanlamışlardır. Paramaribo'nun mimari mücevherlerinden biri de Batı Yarımküre'nin en büyük ahşap binası olan Aziz Petrus ve Pavlus Katedrali'dir. Zarif beyaz cephesi ve yükselen kuleleriyle bu yapı, sömürge mimarisinin etkileyici bir örneği ve şehrin çok katmanlı zengin geçmişinin simgesidir.
Şehirden uzaklaştığınızda ise Surinam'ın kırsal ve yerli toplulukları, çevreye ve kültürel geleneklere derinden kök salmış farklı mimari tarzlar sunar. Sel baskınlarını önlemek için genellikle direkler üzerine inşa edilen kava evleri, eğimli çatılar ve serin esintileri yakalamak için tasarlanmış açık iç mekanlarıyla dikkat çeker. Bu evler, bölgenin nemli tropikal iklimiyle uyumlu bir yaşamın göstergesidir. Amazon ormanlarının derinliklerindeki yerli köylerde ise evler, yerel ağaçlar ve palmiye yapraklarından yapılır. Doğayla kusursuz bir uyum içinde tasarlanan bu yapılar, çevreye duyulan saygıyı yansıtır. Surinam'daki mimari çeşitlilik, Hint, Afrika ve yerli gelenekleriyle birlikte kültürel ifadenin canlı bir dokusunu ortaya koyar. Guyana bölgesinin kalbinde yer alan Surinam, Güney Amerika'nın kuzeydoğusunda saklı bir mücevherdir ve Fransız Guyanası ile Guyana'ya sınır komşusudur. Surinam'ın tarihi, yerli gelenekler, sömürge döneminin izleri ve halkının sarsılmaz ruhuyla örülmüş zengin bir dokumadır. Avrupalı kaşiflerin gelişinden çok önce Surinam kıyıları Arawak kabilelerine ev sahipliği yapıyordu. MÖ 3000 yılına kadar uzanan bu ilk yerleşimciler, balıkçılık, toplayıcılık ve küçük ölçekli tarımla geçiniyorlardı. Doğayla uyum içinde yaşadılar ve gelecekte gelişecek canlı kültürlerin temellerini attılar. Daha sonraları Karayip kabileleri yoğun yağmur ormanlarının derinliklerine yayıldı ve bölgenin kültürüne ile mirasına kendilerine özgü izlerini bıraktılar. 16. yüzyıl Fransa, İspanya ve İngiltere'den Avrupalı kaşifleri beraberinde getirdi. Ancak bu ülkelerin hiçbiri kalıcı bir yerleşim kurmayı başaramadı. 17. yüzyıla gelindiğinde İngilizler 1667 yılında Surinam Nehri kıyısındaki Marshall Creek bölgesinde ilk kalıcı noktalarını kurdular. Fakat şaşırtıcı bir gelişmeyle aynı yıl Breda Antlaşması ile Hollandalılar Surinam'ı sahiplendi ve karşılığında Yeni Amsterdam'ı, bugünkü New York şehri, İngilizlere bıraktılar. Hollanda yönetimi altında Surinam'daki plantasyonlar hızla gelişti. Şeker kamışı, kahve ve kakao gibi ürünler ülke ekonomisinin lokomotifi haline geldi. Bu plantasyonlarda çalıştırılmak üzere getirilen Afrikalı kölelerin emeği büyümenin temelini oluşturdu. Ancak tüm zorluklara rağmen özgürlük için mücadele eden kaçak köleler, Maronlar olarak bilinirler, ormanların derinliklerinde kendi kendine yeten yaşamlar kurdular. 1795 yılına gelindiğinde, Napolyon'un etkisiyle Surinam özel mülkiyetle yönetilen bir sömürgeden doğrudan Hollanda tacına bağlı bir koloniye dönüştü. Bu değişim, sonunda Surinam'ın 20. yüzyılda bağımsızlığa giden yolunu şekillendirecek bir dizi dönüşümün başlangıcını işaret etti.
Umarım bugünkü videoyu beğenmişsindir. Eğer öyleyse beğen butonuna tıklamayı ve heyecan verici yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutma. Desteğin daha iyi içerikler üretmemize yardımcı oluyor. Ekranda görünen bir sonraki videoyu mutlaka izle, eminim ki çok hoşuna gidecek. Gelecekte keşfetmemizi istediğin ülkeyi yorumlara yazmayı unutma. İzlediğin için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.